Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcularından biri olan Lionel Messi sadece futboluyla değil aynı zamanda kazancıyla da diğer futbolculara fark atıyor. Yıllık kazancı tam 130 milyon euro olan futbolcunun bu kazancının içinde maaş, prim ve sponsorluk gelirleri de yer alıyor. Böylece Messi'nin bir dakikalık kazancı 500 liraya, günlük kazancı ise 2 milyona geliyor. Arjantin'in Rosario şehrinde fabrika işçisi bir baba ve temizlikçi bir annenin çocuğu olarak dünyaya gelen Messi henüz 6 yaşındayken futbolla tanıştı. Her ne kadar kendinden büyük yaştaki futbolculardan bile iyi oynasa da Messi'nin küçük bir dezavantajı vardı. Hormon bozukluğuna sahip olan küçük Messi yaşıtlarından fiziksel olarak eksik görünüyordu. Bu dezavantajı da Messi'nin futbol hayatını bitirebilirdi. Fakat Messi'nin rahatsızlığına rağmen Barcelona kulübü 13 yaşındayken Messi'yi transfer edip onu tedavi etmeyi kabul etti. Sonrası ise herkesin bildiği gibi Messi her geçen gün kendisini geliştirerek dünyanın en iyi futbolcusu haline geldi. 5 kez Ballon d'Or ödülünü evine getiren yıldız futbolcu her ne kadar futbolda çok ses getirse de sosyal hayatında ve özel yaşamında sessiz kalmayı tercih ediyor. Genellikle mütevazı bir hayat tarzı ile bilinen Messi'nin parasını harcadığı özel zevkleri de yok değil. Biz de bugünkü videomuzda Messi'nin ultra lüks hayat tarzını araştırdık. İşte yıldız futbolcunun yaptığı akıl almaz harcamalar. Özel jet. Neymar, Ronaldo ve İbrahimovic gibi milyonlar kazanan yıldız futbolcuların kendilerine özel jet aldığını biliyoruz. Dünyanın en çok kazanan futbolcusu Lionel Messi de tıpkı meslektaşları gibi özel seyahatlerinde özel jet kullananlardan. Lionel Messi'nin özel jette tercih ettiği model ise 2004 model Gulfstream V marka özel jet olmuş. Kendi ihtiyaçları için aldığı bu jet için 15 milyon dolar harcayan Messi bu jeti genellikle kendi ülkesi Arjantin'le İspanya arasında yaptığı yolculuklarda kullanıyor. 16 koltuklu uçağın içinde 2 banyonun ve 2 mutfağın olduğu belirtilirken yıldız futbolcu satın aldığı bu jet üzerinde küçük değişimler yapmıştır. Uçağın kuyruğuna Lionel Messi'nin isteğiyle 10 numara yazdırılırken bunun yanı sıra uçağın merdivenlerine de aile üyeleri Leo, Antonella, Thiago, Ciro ve Matteo'nun isimleri yazdırılmış. Lüks otel. Peki daha önce Messi'nin otelcilik işine adım attığını duymuş muydunuz? İspanya'nın gözde tatil bölgelerinden Ibiza'da Hotel Es Viva adlı bir otele 29,5 milyon dolar ödeyen yıldız futbolcu böylelikle kendisine yeni bir iş alanı yaratmış. Ibiza'nın Figueretes sahilinde bulunan 52 odalı lüks havuzu ve barı bulunan 4 yıldızlı oteli satın alan Messi, otelin odasını bir gecelik olarak 600 euro olarak belirlemiş. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Cristiano Ronaldo'nun da aynı bölgeden otel satın almak istediği ancak Lionel Messi'nin daha çabuk davranarak Figueretes sahilinden otel satın aldığı belirtilmiş. Messi'nin satın aldığı bu otel sadece fiyatıyla dikkat çekmemiş.
Geçtiğimiz günlerde çıkan haberlere göre Arjantinli yıldızın Ibiza'daki otelinde sadece kadınların yer aldığı seks partilerinin düzenlendiği ortaya çıkmış. Sadece 18 ve 49 yaş aralığındaki kadınların katıldığı özel partiler sayesinde Messi'nin buradan ek gelir kazanacağı düşünülüyor. Toplam 10.000 üyesi bulunan bu partiler tüm yaz boyunca aralıksız devam ediyor. Ev. Lionel Messi'nin futbol hayatı boyunca parasını en çok harcadığı yatırım olan One Zero Eco House enteresan tasarımı ve özellikleriyle dikkat çekiyor. 2013 yılında yapımına başlanan devasa ev bir futbolcunun sahip olduğu en görkemli ev olabilir. Dışarıdan bakıldığında futbol sahası şeklinde tasarlanmış olan malikanenin birçok ilginç özelliği bulunuyor. Ünlü İspanyol mimar Luis Garrifo tarafından tasarlanan bu ev yukarıdan bakıldığında adeta futbol sahasının ortasında duran bir futbol topu gibi görünüyor. Evin çatısının yarısı çim, yarısı üçgen şeklinde tasarlanmış camlardan oluşuyor. Böylece gün ışığını oldukça iyi şekilde alabilmekte. Ayrıca dış bölüm de iki parça şeklinde tasarlanmış. Ön taraf futbol için çok önemli olan çim olarak şekillendirilirken arka taraf ise havuz olarak inşa edilmiş. Giriş kısmı 1 şeklinde tasarlanırken evin kendisi 0 şeklinde tasarlanmış. Kuş bakışı bakıldığında ise Lionel Messi'nin forma numarası olan 10 açıkça görülebilmekte. Ibiza'da malikane. Yaz tatillerini ailesiyle geçirmek için uygun bir yer arayan Lionel Messi yaz tatili için Ibiza'yı seçmiş. Kendisine dünyanın en pahalı şehirlerinden bir tanesi olan Ibiza'dan malikane alan Lionel Messi bu malikane için toplam 5 milyon doları gözden çıkarmış. Ibiza'da Fabregas, Luis Suarez ve Jordi Alba gibi futbolcularla komşu olan Messi yaz tatillerini futbolcu arkadaşları ve ailesiyle Ibiza'da eğlenerek geçiriyor. Fakat geçtiğimiz yaz Lionel Messi yaz tatili sırasında çok kötü bir olay yaşamış. Messi ve futbolcu arkadaşları Ibiza'daki bir gece kulübünde eğlenirken Lionel Messi saldırıya uğramış. Neyse ki Messi'ye saldıran bu kişi güvenlik güçlerince son anda engellenmiş. Komşusunun evi. Peki daha önce Messi'nin komşusunun evini ilginç bir nedenle milyon dolar ödeyerek satın aldığını biliyor muydunuz? Kredisini ödemekte güçlük çeken komşularının evlerini gece partileri için kiraya vermesiyle gürültüden rahatsız olan yıldız futbolcu çözümü para harcayarak bulmuş. Önce iki ev arasına duvar yaptıran Messi, daha sonra bu evi kiralayan insanların kendisini sürekli görmek istemesi ve yaptıkları gürültü yüzünden çocuklarının uyuyamaması yüzünden bu evi satın almaya karar vermiş. Komşusuyla anlaşan Messi daha sonra küçük evi değerinin kat be kat üstüne satmış. Yıldız futbolcu komşularının evini tam 1 milyon euroya satın alıp çekirdek ailesiyle birlikte hayalini kurdukları sessiz ve sakin eve sonunda kavuşmuşlar. Messi'nin parayla da yaptıkları bununla kalmamış. Ailesine ve kişisel gizliliğine önem veren Arjantinli futbolcu evinin üzerinden uçak geçmesini de yasaklamış. Arabalar. Tıpkı diğer dünya starları gibi Messi de servetinin büyük bölümünü ultra lüks arabalara harcıyor. Dudak uçuklatan bir araba koleksiyonuna sahip olan yıldız ismin en öne çıkan otomobillerini sizler için derledik.
Maserati Gran Turismo MC Stradale. Maserati modelleri arasında en hızlı ve en hafif modellerden bir tanesi olan Maserati'nin bu modeli yarış otomobillerinden ilham alınarak geliştirilmiş. Saatte 300 km üzerinde bir hıza sahip olan araç 4.7 litre hacmindeki V8 motora sahip. Sıfırdan 100'e sadece 4.6 saniyede çıkan lüks araç ayrıca Arjantinli golcü Messi'nin favorisidir. Range Rover Vogue. Son model Range Rover'a sahip olan Messi'nin genellikle antrenmanlarına bu araçla gittiğini söylemek mümkün. Gelin Messi'nin antrenmanlara giderken kullandığı bu canavara yakından bakalım. Dijital olarak üst seviyede bulunan aracın kokpitinde 12 inçlik yüksek çözünürlüklü sürücü ekranı ve 10 inçlik multimedya ekranı bulunuyor. 4G Wi-Fi hotspot desteğinin de yer aldığı bu araç konfor olarak da yıldız futbolcunun isteğini yerine getirecek şekilde geliştirilmiş. 24 farklı şekilde ayarlanabilen koltuklara sahip Range Rover bunun yanı sıra özel soğutma ve ısıtma sağlayan koltuklara da sahip. 5 litrelik V8 motoruna sahip olan Range Rover sıfırdan 100'e 5.1 saniyede çıkarken maksimum olarak ise saatte 220 kilometreyi görebiliyor. Audi R8 Spider. Son model Audi R8 Spider'a sahip olan Messi, yeni arabasıyla genellikle Barcelona şehri içinde yaptığı kısa geziler sırasında kullanıyor. Günlük hayatında kullanmak için aldığı bu araca 200 bin euro ödeyen yıldız futbolcu, otomobilde bulunan V10 motor sayesinde şehrin içinde olsa bile yüksek hızlara çıkabiliyor. V10 motorla donatılan Audi'nin son modeli sıfırdan 100'e 3.6 saniyede hızlanırken maksimum olarak da 318 kilometreyi görebiliyor. Dodge Charger. Messi'nin son oyuncaklarından bir tanesi de Dodge Charger'ın geçtiğimiz yıl tanıtılan 2019 modeli. Firmanın ürettiği en güçlü V8 motora sahip olan bu araç 808 beygir gücü ve 958 Nm tork üretebiliyor. Sıfırdan 100 km sadece 3.4 saniyede ulaşan aracın azami hızı ise saatte 327 km. Barcelona ile 2021 yılına kadar anlaşması bulunan Arjantin yıldız Messi, önümüzdeki 2 sene boyunca da dünyanın en çok para kazanan futbolcusu olmaya devam edecek. Yapılan araştırmalara göre net kazancı 200 milyon pound olarak tahmin edilen sporcunun bu gelirlerinin birçoğunu ünlü markalarla yaptığı anlaşmalardan kazandığı biliniyor. Pepsi, Türk Hava Yolları ve Gillette gibi firmalardan senelik 10 milyar kazanan yıldız isim kazandığı bu paranın birçoğunu da yardım kuruluşlarına da bağışlamayı da ihmal etmiyor. Messi Foundation adlı bir yardım kuruluşuna sahip olan Messi, bu kuruluşun çatısı altında 2004 senesinden itibaren dünyanın dört bir yanında yardıma muhtaç durumdaki çocuklara yardım sağlıyor. Peki siz Lionel Messi hakkında ne düşünüyorsunuz? Her ne kadar mütevazı bir yaşam tarzı olsa da lüks harcamalardan da geride kalmayan Arjantin yıldız tarihin gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu olabilir mi? Peki siz bir futbolcu olsaydınız milyonluk servetinizi neye harcardınız? Ne gibi şeyler satın alırdınız? Bu iki konu hakkındaki görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın.